Hey, sabah olmuş. <gasps> Luna, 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 Luna. Ya, efendim ya benim uykum var ya. Ya ay, <laughs> özür dilerim. Ama bugün eve dönüyoruz ve ben evi çok özledim. Ay aslında ben de çok özledim. Evet. Ayı çok özledim. Spike'ı da çok özledim. Ben de. Odamı çok özledim. Odamızı yani. E tamam, ne yapalım o zaman? Başlatalım. Çiçekler bizi bek- beklemişti. Doğru. Hadi. üç, iki, bir. Hepinize merhaba çiçekler. Ay ne çiçeği ya? Portakallar diyecektik. Aa doğru. Merhaba portakallar. Oh, kızlar ne yapıyorsunuz siz böyle? Çiçekleri video çekiyorduk. <laughs> Ne güzel. Anne babamı uyandıralım, artık otele gidip eve gitmek istiyorum. Evi mi özlediniz kızlar? Evet çok. Aynen anne. Tamam, verin bakayım kamerayı bana. Hepinize merhaba çiçeklerim tekrardan. Uyandık. Ege'yi uyandıralım. Ege, Ege. Canım beş dakikada. Hadi uyan. Otele gideceğiz. Ay vah. Otel mi? Ben eve gitmek istiyorum lütfen. <laughs> Belli ki herkes evi özledi. Evet vallahi çok evi özledik. Ama ta ama tatil de çok güzeldi. Evet baba. Çiçeklerim, şimdi burası uzun olduğu için ben bu siz toplanma kısmını görmeyeceksiniz. Ben siz toplandıktan sonra eve gideceğimiz zaman e, ben video tekrardan başlayacağım. Öyle yani çiçeklerim. Birkaç dakika, birkaç saat sonra görüşürüz. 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 Görüşürüz portakallar. <laughs> Hepinize tekrardan merhaba çiçeklerim. Biz toplandık değil mi kızlar? Evet anne. Evet. Çiçeklerim. Siz diyeceksiniz Lina neden yemekleri toplamadınız? Ee, bize az önce e, otelden mesaj geldi. Dediler ki sizden sonra bir aile gelecek ve kiraladılar. Eşyaları orada bıraksanız onlar şimdi bir beş dakikaya geliyormuş, biz çıkacağız. Biz de tamam dedik. E, ve şimdi gideceğiz çiçeklerim ama ilk başta buradan vedalaşacağımız için bir eşyalar falan alacağız. Kızlar siz buraya almak istediklerinizi toplayın, tamam mı? Tamam annem. Biz burada bekle- bekliyoruz babam, babanızla. Hatta kamerayı da size verin, güneşi bize verin, tamam mı? Tamam. Ne toplayalım Luna? Şu çiçeklerden alalım. Tamam. Sonra ay şunu da şunu da. Ay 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 ay. Sonra sonra hmm, gel biraz gidelim. Çocuklar çok uzaklaşmayın. Tamam anne. Hmm. Ay burada çok güzel şeyler var. Aa buradaki palamutu alalım. Tamam, koy içine. Ay Mia. Ay özür dilerim. Niye benim palamutumu yiyorsun? Özür dilerim. Tamam tamam, bir şey olmaz. Bir tane daha buluruz. Şöyle geçelim. Hmm, bir tane daha bunlar. Aa buldum palamut. Güzel. Bu sefer bunu yeme. <laughs> Biraz bunu sen tutsan. Tamam tutayım. Şöyle geçelim.
Buradan ne alabiliriz ki? Çok da bir şey yok aslında. Hmm, galiba yeter aynen. Hadi gidelim. Of ya, gideceğimizde üzgünüm. Luna bak, burada meyveler var. <laughs> Evet. E, meyve mi alsak? Bak bir tane bundan alabilir. Bunlardan alabiliriz. Ay şurada da vardır. Geliyorum. Çok uzaklaşma. Tamam. Bunları pasta yaparız. Aynen. Çocuklar. Anne biz topladık. Tamam. Evet çiçeklerim, şimdi artık biz geri dönüyoruz. O zaman çiçeklerim otelde görüşürüz. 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 Ha çocuklar inin siz de. Ha. Haydi otele geldik, yaşasın. <laughs> Çiçeklerim geldik. Şimdi çıkıp eşyalarımızı hızlıca toplayacağız. Aa Lina Hanım dönmüşsünüz. Ben biraz daha kalacağınızı düşünmüştüm. Evet biz de öyle düşünmüştük ama e, bizim benim işim başlıyor. Bir de çocukların anaokuluna. Aa ne zaman başlıyorlar? E, bir beş güne falan başlıyor. Benim de işim iki gün sonra başlıyor. Aha. Bir daha bekleriz yani. Evet otel çok güzelmiş. Bir dahakine böyle Luna Park da inşallah açık olur. Burada Luna Park mı vardı? Evet. Ya anne gitseydik. Anneciğim kapalıymış, sonra gideriz. Söz mü? Söz hadi söz. Öyle yani. Sonra burada bir sürü bir sürü böyle eskiden böyle dışarıda kal- kalabileceğiniz böyle çadırlar da falan, çadırlar böyle hamaklar. Böyle eğlence yerleri vardı burada. Ama kapanmak zorunda kaldı çünkü tadilattaydı. Neyse artık bir dahakine gelirsiniz. Evet. O zaman ben sizi tutmayayım, size de gidin e, toparlanın. Tamam. Tamam çiçeklerim, şimdi yukarıda görüşürüz. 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 Ref ref. <laughs> Güneş. Tekrardan merhaba çiçeklerim. Şimdi biz otel odamıza geldik. Şöyle. Ha. Ay. Gelin kızlar. Anne kamera düştü. Ay. Ha. Evet çiçeklerim. Şimdi bu toparlanma kısmı biraz uzun olur diye burayı hızlandıracağım. Öyle yani. O yüzden hızlandırmayla görüşürüz.
E, kızlar şimdi çok bir şey yapmanız gerek yok. Kızlar şimdi birazdan e, siz böyle oturun, tamam mı? E, babamızla bir saç halledeceğiz, tamam mı? Hemen gel. Valizleri almalıyız. Ay, çok şey var. Neyse şimdi. Ay, şöyle. Bunu şöyle geçelim. Şimdi bunu şöyle koyalım. Çekelim. Koyduk. Devam edelim. Gidelim. Tamam. Şöyle. Şimdi gidelim. Tamam. İlk başta çocukların, ay, çocukların başlayalım. Ege sen de içeri başla. Tamam canım. Ben de şunları boşaltmaya, boşaltmaya başlayayım. Şöyle. Canım bunlar çocuklarım. Sal. Böyle çocukları. Bunlar çocuklarım. Tamam. Telsiz. Şöyle. Bir sürü şey. Bunlar buranın da. Tamam. Tamam çektim. Şimdi ben çocukların başlayalım. Evet, çocuklar giderken bu ikisini geldi artık. Galiba bunu gelsen. Bizim çantadan kavga çekelim. Ondan da saz olmalıyız. Ee, öyle. Şimdi şunları da alalım. Şunu oyuncakları. Bu da mı buranın da? Ee, sonra kapatalım gidelim. Ege sen gelin. Evet, tamam canım. Sen giderken çantamı alırım. Benim valizim senin valizin. Şöyle. Ee, böyle çektiğim bunları aldığım tarafta buraya koymuştum. Biliyorum. Şimdi ben kendi kıyafetlerimi hızlıca alıyorum. Ben burada giderken ne giysem bunu bu elbiseyi giyeyim. Evet evet o elbisemi giyeceğim. Sonra bu Ege'nin. Ha, tamam. Sonra bir de şunları koyalım. Çok şey almışım ama hepsini giyemedim çiçeklerim ya. E, neyse. Canım hakikaten benden çok şey var. Ya ne yapayım? E, neyse. Bunu koyalım. Şöyle koyalım. Telefonum. Telefonlarımızı benim şeyime koyuyorum. Tamam. E, bu çantayı şöyle. Hmm, sonra şunu da şöyle. Tamam. Ben eşyalarımı topladım. Ay, şöyle koyalım. Bunları taksana bir dakika. E, tamam. E, ben şimdi şunları koyup geliyorum canım. Tamam. Çocuklar ne yapıyorsunuz? E, kalacak tane güzel anneciğim. Aa doğru, bizim burada şeyimiz oradan barnoz almıştım. Barnozumu da koymayı unutmuştum.
E, çocukların şeyleri hazır. Ay ben geliyorum tamam canım. Ha girdim. E, Ege bunları verecek diye o yüzden çantaların içine koyuyoruz. Çiçeklerim biraz hızlı olmasın çünkü iki, e, bir buçuk saat sonra e, uçak kalkacak ve bizim bir saat orada olmamız lazım. Ay ne unuttum. E, çiçeklerim, e, bunlar çocukların hediyeleri orada açacaklardı. E, e, tamam Ege ben sana yardım edeyim mi? E, yok canım ben tamam ben de şunları şöyle koyuyorum. Ama sen gözüme koysak olur mu? Tamam ben şöyle alayım. Ay şunu şöyle koyalım. Ha şöyle koyayım. Ege sen gel gel gel. E, ben canım. Tamam Ege. E, şey, tamam. Çiçeklerim biz sonunda toparlandık. Bunları da odada bırakıyoruz. Zaten gelip alacaklarmış. Yani başka bir eşya falan bırakmadık. Güzel. E, çocukları hızlıca ben gideyim o zaman. Tamam ben burada bekliyorum. Tamam canım. Gel gidelim sen. Şöyle. Tamam hadi ben gidelim. Gidiyoruz annem. Bunları da valizlerine koyalım. Şurada. Çekin kızlar.
Tamam çiçeklerim, artık hazırız. Şimdi otelin anahtarı da burada. Şimdi bir adam gelecek, bunları indirmemize yardım edecek. Biz şimdi burada bir biraz bekleyelim. Tık tık tık. Ah gelmişler, hadi bakalım. Şık şıkırt. E, hanımefendi ben valizinizi almaya gelmiştim. E, Ege gelsene. Geliyorum canım. Ben yardım edeyim size. E, sağ olun. E, şöyle koyalım. E, canım sen alacak mısın? Aa, evet evet bu, bu anahtarı versene adama. Ha, buyurun burada. Ay bunu valize koyalım. Şöyle. Çocuklar hadi gelin artık. Tamam çiçeklerim. Ee, ay Güneş. Ay gün e, mamalarını unuttuk. E, yok sıkıntı yok hanımefendi. Biz de aslında temizlemeye gideceğiz sonra. E, tamam. E, şöyle. Ay. E, şimdi ben bunları alt kata indireyim. Siz de gelin. Şöyle. Hı. Çiçeklerim alt katta görüşürüz. Heh, çiçeklerim biz geldik. E, şöyle. E, ben o zaman bunları böyle arabaya yüklemeye başlıyorum. Tamam. Çiçeklerim havaalanında görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.